Merhaba arkadaşlar. MyLifeTürkiye'den ben Celalettin. Bugün sizlerle Clash of Clans oynayacağız arkadaşlar. Bugün köyü incelemeleri bakacağız. Klan savaşındaki adamlara nasıl daldığımızı, taktiklerimizin nasıl olduğunu göstereceğiz arkadaşlar. Yavaş yavaş bakalım. Arkadaşlar bugün size bir iyi haberim var. Ee, X yayının ikincisini de en sonunda üçe bastım. Artık savunmam neredeyse fulleniyor diyebilirim. Barbar Kralı ona bastım. Allah nasip ederse. Okçu Kraliçeyi de devam ettireceğim. Sadece savunma olarak okçu kulelerim ve bir, bir tanecik destan kaldı. Şimdi klan savaşına bakalım arkadaşlar. Savaş sona erdi. Haritayı görüntülüyoruz. Arkadaşlar benden bir yıldız almış. yüzde doksan dörttü. Bunu izletmek istedim arkadaşlar size gerçekten. Bakın bu taktiği. Böyle ikiye katılıp büyücü, okçu, ya okçu demişim, büyücü ve duvar kırıcılar ile bu tarafı temizlerken bu da ejderim tabi atlama büyüsü ile hallediyorlar bu tarafı. Okçu, okçu kraliçe, barbar kral. Buradan da direktmen şeyleri atıyorlar. Ee, binicileri. Saldırı taktiği gerçekten güzel bir taktik. Çok beğeniyorum bu taktiği. Biniciler gerçekten çok iş görüyor. Aa, ne vardı ya? yüzde doksan dörtte. Bakın falan. Okçu kraliçe ve barbar kral. Dörtte takılım herhalde burada temizledi. Bir tane de şey kalmış. Ben olsam atardım büyücü yani. Bakmış. Temizleyerek geliyor. Burada barbar kralını da geliyorlar. yüzde seksen altı doksan bir doksan dört öldüreceğim. doksan bir. Klan kalesini aldıktan sonra şey geçiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok az bir şey kalıyor. Sıfır saniye yani bitti. Gördüğünüz gibi. Evet. Yazık ya. Halledeyim şimdi. Bizim yaptığımız saldırılara bakarsak arkadaşlar, Faysal birinciden yüzde elli üçte kalmış. Golem Pekka saldırısı. iki golem, üç Pekka büyücülerle etrafı temizliyor. Şöyle bakalım. Klan Kalesi'ndeki lav tazı gerçekten çok işe yarıyor. Biz beşli ejder atmayı tercih ediyoruz. Maliyeti az diye. Gördüğünüz gibi. Cadı Klan Kalesi'ne almış.
Buradaki barbar kral alamadı. Herhalde büyücüler atıyor. Büyücüler atıyor. Buradaki P K işte buradaki büyücü de işte burada savunmalar golemle uğraşmaktan bu arkadan ve ikinciye bakalım. Faysal gene saldırdı. Benim yüzde doksanda kaldığım yeri Faysal dedi. Burada ejderle Klan kalesine ejder attıydım gençleri. Direkt alıyor. Binicileri buradan salıyor. Biliyor hani dev bombalar nerede? Nereye atmalıyım diye. Bildiği için. Zaten şuraya aldığımız savunma kaldı. İyi bir saldırı arkadaşlar. Birinci saldırısı. Biniciler çok etkili gerçekten. Level'larını yükselttim. Ben de yükseltiyorum. dörde bastım. altıncı kaldı. Sonra sonra alt sıraları beyaz bize dalmış. Üçüncüleri üçüncümüzü demiş. Biniciler. Gördüğünüz gibi onlar da birinci saldırısını yöneltiyor herhalde. Nereden yaptı? Alttan mı yaptı? Taş kaleyi boşalttı. Bir level arttı. Üç level daha atmalıydık. Daha çabuk oldu. Ya bana sorarsanız işe yarıyor da yani o kadar çok değil yani. Buradan sonra güzel bir saldırı taktiği. Barbar Kral ve büyücülerle de arkadan temizledi. Barbar Kral hasar bile almamış. Bakalım bizim üçüncüye Enes saldırdı. yüzde elli. Dördüncüye ben saldırdım son dakikalarda. Klan savaşını kaybediyorum. Ejder saldırısı yaptım. Bir, iki, Şu an kaleme büyü bile almadım arkadaşlar. Direkt saldırı yaptım. Bakın ejderlik gördüğünüz gibi. Klan kaleme dev aldım yani o kadar. Abi artık sekizleri ejderle fulllemek çok basitime geliyor arkadaşlar. Yeni saldırı taktikleri, lavtazı, balon, golem, P K saldırılar yapacağım artık arkadaşlar. Ejderi bir süreliğine bıraktım diyebilirim. Arkadaşlar. Bir arkadaşlar size Faysal'ı e, tanıtmak isteyeceğim. Bildiğiniz gibi bizim kanalımızdaki Yusuf adlı kişi. Kendisi uzun bir zamandır video çekmiyor. Müsait değil bu aralar. İnşallah okul açıldıktan sonra, yani yarından sonra çekmeye başlayacak. O araç sonrasında beş yüz var. Şurada bir yerde daha var. Sonrası burada son level. Bunda kaç var? yedi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi duvarları full sekiz yapmış. İç tarafı dokuz yapmış. Ee, bakalım ikisinde seksen bin var. seksen bin çarpı bayağı var yani. iki bin dört yüz daha burada var. Klan kalesinde yok. Altını, altını az arkadaşlar. Altını çok az. Zaten ya bunun sekizinci level duvarları iksirle veya altınla fuluyor. Altında basılacak hiçbir şey kalmadı. Savunması full. Ee, iksirle de işte bunlar ne kaldı arkadaşlar? Bitti. Başka bir şey kalmadı. Gördüğünüz gibi Okçu Kraliçeyi on dörde bastı. Ee, geneline bakarsak Ejderi dört. Ee, sadece Goblin sırıtıyor burada. Yani genellikle iyi. beş beş. Valkyrie'yi basmamış. Golemi dört. Cadısı iki. Lavtazını basmayı düşünüyor. Bastı diye biliyorum. dört yüz on dokuz kazanılan savaş yıldızları çok güzel bir rakam. üç bin iki yüz on sekiz yani şampiyona çıkmış. Bağışlanan alınan birlikler orantılı. Çok saldırı yaptı. Buradan belli arkadaşlar kazanılan savunmalar iki. Ee, kırılmaz beş yüz. İnternet koptu arkadaşlar. İnternet gitti.
Arada yapıyor böyle. İsterseniz bugünlük bu videomuzun da sonuna gelelim arkadaşlar. Ee, videomuzu izlediyseniz kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Herkese iyi günler.